Arkadaşlar bugün sizinle iç bacak çalışması yapacağız. Şimdi başlayacağız şimdi. Bu şekilde bir hareketle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci hareketimize geçiyoruz. Bu şekilde. Çok da kaldırmayabilirsiniz, kendi fikriniz. Bırakmayın arkadaşlar, bırakmayın. Çok acıyor. Ve şimdi aynı şeyi diğer ayağımızla yapacağız. Nefes alışverişinizi de kontrol yapın. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hareketimize geçeceğiz. Bu şekilde ayaklarınızı bükük bir şekilde yere yatın. Ve sadece bu şekilde kaldırabildiğiniz kadar zorlamayın.
Alo, kuzum, sesini duydum, daha iyi oldum.
Evdeyiz oğlum, torun öp benim için.
Şimdi de üçüncü hareketimizde sıra.
Evde kalmamız gereken bugünlerde en çok da birbirimizin sesini duymaya ihtiyacımız var.
Yine bu şekilde yatıyoruz. Ayaklarımızı kaldırıp bu şekilde yanlara açıyoruz.
Sen sevdiklerinle konuşmak iste. Türk Telekom'da akşam 7'den sabah 7'ye ev telefonundan şehir içi ve şehirler arası yapacağın aramalar ücretsiz.
Yani şimdi dördüncü hareketimizde sıra. Bu şekilde bacağımızı atıp bu şekilde diğerini de koyuyoruz. Bu şekilde aşağı yukarı hareket ettiriyoruz. Şimdi diğer ayağımızla da aynısını yapıyoruz. Bu şekilde.